Herkese merhaba arkadaşlar, ben Good B Gamers'tan Barış. Drive Ahead'in ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kompensatör bisiklet ile Tepe Kralı oynayacağız mağarada. Ee, tamam o zaman hemen şöyle seçelim. Mağara. Kompensatör bisiklet nerede? Geç. Aa, bu arada bu oyunun hilelisi, yani bütün her şeyler açık. Bütün her şey açık o yüzden. Kafaya ne alalım? Kafaya da mel- melek mi alalım? Troll yüzü alacağım ben kafaya. Troll, troll, troll. Ya da o Viking de güzelmiş. Tamam, mağarayı açalım. Mağarada güzel gidiyor çünkü kompensatör bisiklet. Şimdi şöyle. A, Allah ölüyorduk. Hop, atla üstüne atla üstüne atlayamadık. Şöyle bir, bir kere daha atla, güzel. Adam kendi, kendi arkadaşını öldürdü. Abi şöyle bir gömçüreyim kafana. Senin de Allah. Sen üstümden geçtin. Senin de kafana bir gömçüreyim. Senin de Allah, tekerleğim çıktı. Ana ben nasıl yürüyeceğim şimdi? Gel lan buraya. Gel lan. Abi gidemiyorum ki ben. Aha, ikisi de öldü. Yürü git lan. Yürü git. Heh, o da öldü. Troll, troll, troll. Gel buraya. Troll gel buraya. Tekerimle öldürürüm seni. Abi tekerim abi araya aldılar, öldüm. Bir kere daha atalım. Adamlar araya aldı, öldüm ya. Şöyle gidelim. Hop. Taklacı. Taklalar atıyoruz ve adamı kesiyoruz. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Anla. Anla. Kaç. Kaç. Vur kafasına. Güzel. Abi. Adam kafamın olduğu yere düşüyor ama haksızlık değil mi şimdi? Çık üstüne abi. Allahu Ekber. Güzel. Ya kafamın olduğu yere düşmeyin. Gözünüzü seveyim ya. Ya ben normalde on dokuz yapmıştım. Çok iyiyim de kompensatör bisiklette. Bu video balsızlığı oldu herhalde. Yürü git lan, öl lan. Çünkü üstüme düşüp duruyorlar. Ya niye sen geliyorsun? Ben seni öldüremiyorum. Sen zorsun. Devasa top mudur nedir artık? Allah, içeriden de kuş sesleri yankılanıyor. Yürü git sen de öl. Güzel. Abi kaçıncı kaçıncı bu? Bir de üstüme geliyor. Terbiyesiz. Devam ya. Oba hop hop. Lan niye, niye ölmezsin? Öl. Güzel, bunun üstüne atlarız. Abi havada üç yüz bin, beş yüz bin takla attım. Ama öldüm. O zaman devam. Minik araba geldi. Bunu alalım şöyle hemen. Gel buraya. Evet güzel. Aldık. Aa, muz geldi. Yiyebilir miyim seni? Seni yiye, yiyeyim ben seni. Gel lan buraya. Yemiyorum. Abi devasa top gelmesin. Gözünüzü seveyim ya.
Ya abi abi ya araya alıyorlar ya. Çok gıcık ya. Devasa topun gelmesi çok gıcık. Gel buraya. Nasıl uçarsın sen bana karşı ya? Nasıl uçarsın ya? Abi devasa top geldi yine. Başlayacağım bu oyuna da. Adamsın be sen. Ölsen de adamın dibisin. Devasa topu aldın ya sen. Ya gel buraya sen de. Aha, böyle şakır şakır ama bu gelince olmuyor abi. Bu gelince iş bozuluyor. Yürü git ya, yürü git. Yürü git, istemiyorum. Çık hayatımdan, çık. Yürü git. Abi öldüm ya. Abi ya. Şöyle birkaç el daha kompansatör atalım da sonra başka bir aracı geçeriz, tepe kralı. Sen şöyle bir şöyle şöyle bir öl bakalım. Öl. Öl. Lan öl. Ölsene. Öl. Sen de öl. Abi ölmedi ya. Üf. Baştan başla ya. Abi devasa top geldi. Kafayı yiyeceğim. Bu oyun bana karşı çıkıyor. Bu, bu, bu oyun benim kazanmamı istemiyor. Videoda rezil olmamı istiyor ya bildiğin. Abi bildiğin videoda rezil olmamı istiyor bu oyun ya. Yürü git. Yürü git, çık hayatımdan ya. Ban, banlayacağım seni bak. Oyundan ban. Lan bu nasıl gidiyor? Manyak. Öl öl öl. Abi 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 araya araya abi araya aldılar. Son bir yere oynayalım. Sonra başka araç oynarız. Hop şöyle kafasına, hop kafasına. Abi adam da benim kafama indi. Video şanssızdı herhalde arkadaşlar. Bilmiyorum, normalde on dokuz yaptım da bilemiyorum yani. Bu videoda kötü geldi. Her şeyi rastgele yapalım. Kafa Viking kalsın. Kafa çok önemli değil. Oo, burada tepe kralı tankla. Abi devasa top geliyor. Çık git hayatımdan ya. Abi tank düşüyor. Tepeden tank geldi. Televizyondan görüntüsü gö- gözüktü bildiğin. Yürü git lan yürü. Allah devasa top düştü şimdi. Abi bu ne ya? Devasa top gelip duruyor. Sinir et. Lan ne oldu? Orada bir şey çıktı. Bir şey çıktı, patlattı orayı. Ne oluyor? Yürü git lan. Yürü git. Düş oraya. Düş aşağı. Abi adam üstüme düşüyor ya. Üstüme düşüyor. Bunlar hack yapmış. Bunlar benim nerede olduğumu algılıyorlar. Üstüme düşüyorlar. Oha oha oha. Yuh e, neyse. Hop ana yine öldük. Videoda low çıktım, rezil oldum. Rezil etti bu oyun beni videoda. Allah ekber. Allah Allah Allah. Öl lan öl lan. Güzel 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 güzel. Hadi hadi sen de öl bakayım. Sen de öl.
Ölür müsün? Ölmez misin? Bence ölürsün. Bak öl. Abi geldi beni öldürdü ya. Abi gözünü seveyim, böyle şey olmaz. Allah sen de. Allah. Ölür müsün? Güzel. Şimdi sen öleceksin. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Allah Allah, ölmedi lan. Araba gitmiyor. Kontrolü çok zor bu arabanın. Ya devasa toptan nefret ediyorum arkadaş. Ne devasa topmuş ya. Ya bak gene, gene geldi devasa top. Ya Allah'ım. Abi headshot çaktı bana devasa top. Allah'ım bir el daha oynuyoruz. Sonra da videoyu kapatırız. Sinir oldum ya. Devasa top. Ya, abi ne oldu? Ne oldu? Ne oluyor? Ana çıktı. Neyse, çıktığına göre bu bir işaret. Videoyu bitir diyor. O zaman videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like butonuna basmayı, abone olmayı e, ve yorum atmayı unutmayınız. Beğenmediyseniz de lütfen dislike atmayı, kanalımı izlemeyin sadece arkadaşlar. O zaman hepinize görüşürüz. Esen kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.